Parlamentoda konuşan AK Parti Erzurum Milletvekili İbrahim Aydemir, bölücü terör örgütlerinin tamamının Millet İttifakı'nı desteklediğini söyledi.
AK Parti Erzurum Milletvekili İbrahim Aydemir mecliste düzenlediği basın toplantısında bölücü terör örgütü elebaşı Mustafa Karasu'nun yaptığı açıklamayı örnek göstererek terör örgütlerinin Millet İttifakı'nı desteklediğini iddia etti.
Bu terörist başı Kemal Kılıçdaroğlu'na, Millet İttifakı'nın adayına açıkça destek verdiğini söylüyor. Bugüne kadar AK Parti ile M H P iktidarına en büyük zararı biz verdik. En büyük mücadeleyi biz verdik diyor. Biz dediği kim? P K K'lılar, bölücüler. Millet İttifakı'nın paydaşlarından hiçbirinin de bunlara dönük en ufak bir eleştirileri yok. Onlar da P K K'yı eleştirmiyorlar.
Aydemir, Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayına destek açıklaması yapan Hüdapar'ın terör örgütleriyle bağlantısı olduğu iddialarına da yanıt verdi.
Hüdapar yaptığı mitinglerde hep beraber görüyoruz. Türk bayraklarının altında miting yapıyor. P K K Hüdapar'ı tarif ediyor. Hüdapar'ın baş düşmanları olduklarını söylüyor. Öyleyse Hüdapar bu milletin yanındadır diyoruz.